Oy oy esmerim. Ay anam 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 anam. Oluşum da oluşum. Oy oy esmerim. Ne? Ay. Oh, elim kesildi. Ferhat'ım hoş geldin. Evinde misin? Şimdi ee, bak şimdi bak buradan nasıl böyle bir abiler, ablalar, arkadaşlar, kardeşler, herkes bir gelmeye başlayacak. Sen de şaşıracaksın. Buraya çok insan geliyor. Çok insan beni izliyor. Sabahleyin altıda açıyorum yayın. sekize kadar. altı buçuk ile sekiz arası buradan yayın açacağım. <clears throat> Şimdi azıcık bekle. Gör bak ki buraya nasıl bir sürü abiler, ablalar, kardeşler sıraya girecekler. Herkes gelmeye başlayacak. Çünkü bu benim orijinal hesabım. Doğru hesaptan açtım herhalde. Öyle hatırlıyorum. İzleyeceğim ama cevap vermiyorsun ki. Aa, sanat sanat hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Canı iyiyim. Ne, neye cevap vermedim anlayamadım ki. Bu arada sobayı yakmaya çalışırım. Bir türlü başaramadım. Sanat sanat. Vallahi hiçbir şey anlamadım güzel kardeşim. Dedin ki cevap vermişsen ama çözemedim yani ne ne demek istedin? Evet arkadaşlar, hoş gelmeye başladınız. Hoş gelmeye başladınız. Nasıl bir cümle kurduysam artık. Ben bilene bir türlü sobayı yakamadım arkadaşlar bu arada. Kıçım dondu ama hele daha soba yanmadı. Bu sefer inşallah yanar da ısınmaya başlarız.
Yine karlı bir Samsun akşamından hepinize sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Keyfiniz daim olsun. Yavaş yavaş yayınımız yükselmeye başlayacak. Haberiniz olsun. Ee, beni sevenler yayına gelmeye başlayacaklar. Bilirim ben. Ee, anlatacağımız bazı konular olacak. Ee, her konudan da soru sorabilirsiniz. Oluşum. Ortişim. Kalktın mı? He? Keyfiniz bol olsun arkadaşlar. beş dakika geleceğim. İki el oyun atayım. İyi tamam. Ee, keyifler nasıl arkadaşlar? İyi misiniz? Şöyle bir burada olduğunuzu bir belli edebilir misiniz? Yavaş yavaş daha yeni açtık yayını. Yayınımız daha çok çok yeni. Bir iki dakika oldu yayın açalı. Yavaş yavaş yayınımız yükselmeye başlayacak. Yine iki yüz üç yüz kişi gelmeye başlayacak. Biliyorum. Ee, sizden ricam şöyle bir beğeni yaparak yayının yükselmesine yardımcı olun. Abi güzel kardeşinize destek çıkmaya çalışın. Yani güzel dedim de abi güzel kardeşinize destek çıkın dedim de yani çok da güzel miyim bilmiyorum ama ah, tipim de bu. Ay ben sizin dedenizim ya. Allah'ınıza kurban. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Teşekkür ederim beğeniler için. Ya Allah ya Bismillah. Yine e, dediğim gibi karlı bir Samsun akşamındayız. E, eve gene gidemedik. E, çok kar yağdı ve soğuk. Gudiğimiz dışarısı soğuk olduğu için gene getirdim içeriye. Gene burada beraber yatacak arkadaşlar. Bu yatakta birlikte yatacağız. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Her şey yolunda mı? Beni sevenler nerede? Beni sevenler nerede? Hala daha yatırlar mı? Niye gelmediler ya? Hal hatır soruyorlardı, selam verirlerdi, neydi sen, ne yapıyorsun diye. Hayvan sevmeyen insan sevemez arkadaşlar. Hayvanları sevin. Vallahi sevin. Bak dışarısı soğuk, kar, kış. Yani bundan birlikte yatsan ne olacak ki? Ben yatacağım zaten. Bilirsiniz bundan bir hafta on gün önce gene çok kötü kar yağmıştı. Ben gene gidememiştim. Ben gene burada yani şurada görmüş olduğunuz gibi küçücük bir alanda Ortim'le birlikte bu yatakta birlikte yatmıştık. E, çünkü üzülürdüm. Üşürdü hayvan. Dışarıda durmasını vicdanım el vermediği için getirdim gene buraya. Gene beraber Ortim'le yatacağız. Hangi şehirden katılıyorsunuz? Yazarsanız sevinirim. Ya iki dakika bir muhabbet edektiren de bu insanlar niye yazmıyorlar? Ben anlamıyorum ya. Altı buçuk dakikadır yayın yapıyoruz. yirmi üç buçuk kişi var. Beş buçuk beğeni gelmiş. Kimse bir şey yazmıyor. Çözemiyorum. Mükremin olsaydı yazardınız değil mi?
Ortişim. Orti. Ulan yata yata büyüdün. Yusuf İlhan Çetik. Eyvallah. Hoş geldin. Aha paşa yaşa. Canın yerem Kemal Paşa. Adamsın. Ali Gül, Allah razı olsun. Sağ olun beğeniler için arkadaşlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Selam verdiğiniz için de sağ. Aleyna aleyküm selam Ramazan abi. Cansınız, Allah razı olsun. İşte bu ilgi gösteren insanlara ben hayran kalıyorum. E, çünkü hayvan sevmeyen insan sevemez diyoruz ya. İşte bu insanların yüreği güzel. Hayvan da seviyorlar, insan da seviyorlar. Oy oy esmerim. Oğlum. Bir tek beni sevmirler. Çünkü ben de tipsizim arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Bak seni izlemeye gelmişler. Bak seni izlemeye gelmişler oğlum. Şşt ola. La yata yata bir hal oldu. Kalk kafana buraya koy. Kaldır kafanı. Orti. Kafanı kaldır buraya koy. Ha koy. Abile koy ha. Abile koy kafanı. <laughs> Küsmüş benden ya. Oğlum. Kafanı koy buraya. Ha. Tamam. Aferin. Ha. Benim yastığımı da aldın. Vallahi yastığımı da aldı. İsmi Orti. Neredesin paşam? Ee, Samsun'dayım. Erzurumluyum ama Samsun'dayım arkadaşlar. Paşam benim yastığımı da aldı. Yastığımda yatır. Nasıl olacak bu iş? Yine de keyfi yerinde. Oh mışıl mışıl. Ama böyle en azından yazdıklarınızı okuyayım. Gül ses çektiğin Fate. Anlamadım ki canı yiyeyim. Beğeniler için sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Samsun güzel yer. Vallahi kıçımız donuyor kardeş. Güzel yer dedikleri de Erzurumluyum ben. Erzurum'da böyle kar göremirdik artık yani. Neredeyse artık kar yoktu ama buraya hep kar yağıyor. Anlayamadım ki. Sen neredesin? Hangi şehirdesin? Arkadaşlar hangi şehirden katılıyorsunuz? Kaç yaşındasınız? Ne iş yapıyorsunuz? Ben demir yolunda. Ben demir, demir yolunda çalıştım. Ha, Samsun'da demir yolunda çalıştım. Abone olabilirsiniz isterseniz. Beğeni yapabilirsiniz isterseniz. İstemezseniz yapmazsınız arkadaşlar.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuram. Ölüm gitmez zoruma vay. Yiğidolar şehri Sivas'a selam olsun. Sabaha kadar burada yatakta benimle birlikte yatır ha. Esat direm size, inanmıyor musunuz siz? Selvi boylum salında gel. İşin rast gelsin. Eyvallah kral, Allah razı olsun. üç dört gün yayın açmadım burada. Hemen yayın düştü. Niye olduysa. He ya, bir tane şey var burada. Canını yiyeyim. Adını sen söyle. Av köpeği var. Küçük bir şey. Gelir buraya bundan azir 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 azir. Bunu iflahını sökür artık yani. Ayakta duracak hali kalmıyor bunun. O kadar çok azir ki bununla. User, aleykümselam. Sen ne yapıyorsun? İyisin. Bu erkek zaten, bu da yavru, daha bir yaşına girmedi. Nisan ayında mıydı ne? Ya Nisan ya Mayıs. O aylardaydı herhalde. Bir yaşına girecek. Ben bebekken aldım bunu. Besledim, besledim, büyüttüm. Ele güzel yatır ki benim de uykum geldi ya. Aynen insan gibiler ha, vallahi billahi. Arkadaşlar ee, ne diyecektim ya, unuttum gitti. Bir şeyler sorabilirsiniz ya bir. Babaannem gibi uyur. Tövbe bismillah. O nasıl laftı kız? Bir türlü sobayı yakmayı başaramadım. Gece donacağım ben demek ki. Ne işle meşgulsün? Ben e, yumurta üretimi yapıyorum burada. Tavuklarım var. Tavukların yumurtalarının üretimini yapıyorum. Satışını gerçekleştiriyorum. Ele yani. Normalde yayınımıza e, bu saatlerde daha ilk defa yayın açıyorum zaten. Yayınımıza üç yüz kişi, dört yüz kişi, altı yüz kişi gelirdi. üç dört gündür yayın açmıyorum. Belki onun bir etkisi vardır. Ya da tavukları göstermediğimden dolayı etkisi vardır. Tavukları şu an gösteremem çünkü ışıklar kapandı.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Çok teşekkür ederim güzel düşüncen için. Gönderebilirsen bana bir tane köpek gönderir misin? Hediye çok isterim. Mehmet, e, öyle bir imkanım yok. İki gün şey iki gün üç dört gün öncesinde iki tane kangal vardı ama dişi, çok yavruydular. Onları da şeye verdik. Ee, ne de barınak. Şimdi arkadaşlar yedek hesabıma geçiş yapacağım. Yedek hesabımdan yayın açacağım. Ee, nasihat yazarsanız yedi yüz doksan altı. Nasihat iki yüz doksan altı, özür dilerim. altı yüz yetmiş dokuz muydu? yedi yüz doksan altı mı? iki yüz doksan altı mı ne? Nasihat yazsanız zaten çıkar. Ama böyle sandalyede oturmuş birisi var. İşte o benim. Ee, oradan yayın açacağım. Haberiniz olsun. Gelirseniz sevinirim. Köpeğimizin adı Orti. Sevda hoş geldin. Sen ne yaparsın? Aleykümselam. Vallahi sobayı yaktım, soba yanmadı. Ben dondum hele daha. Ne oldu ya? Allah Allah. Bir şey oldu, bir şey oldu. Cansın. Çok teşekkür ederim Sevdam. Allah razı olsun. Dediğim gibi arkadaşlar nasihat ee, neydi ya adı? Nasihat iki yüz doksan altı mıydı? altı yüz yetmiş dokuz muydu? Öyle bir şey. Nasihat yazarsanız ben çıkacağım zaten. Şimdi YouTube kanalı, diğer YouTube kanalım benim. Onun da adını da bir düzenleyeyim. Hatta şey yapayım ya. Dedecim yirmi beş X. Tamam mı? Ay şimdiki o, o hesaba geçeceğim. Adını değiştireceğim. Dedecim yirmi beş X yapacağım. Ee, sizler de o hesaba bekliyorum. beş dakika içerisinde oraya geçeceğim.
Tamam Yusuf'um cansın. Onur'um eyvallah. Şeye geçiyoruz Onur. Dedecim yirmi beş X YouTube kanalı. Tamam mı? Bu Dedecim yirmi beş, o da Dedecim yirmi beş X. Oraya geçiyorum. Ee, oraya bekliyorum sizi. Anlaştık mı? Dedecim yirmi beş X YouTube kanalı. Adını değiştirip hemen oraya geçiyorum. Şimdi kapatacağım.